Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir çekiliş videosu, yine ben. Bugün yapacağımız çekiliş V I P çekilişi olacak. Bir kişiye otuz günlük V I P bir, bir kişiye yirmi günlük V I P iki, bir kişiye de on günlük V I P üç vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama kısmına koyduğum şekilde doldurup yorum atacaksınız. Çekilişi bir hafta sonra açıklayacağım. Ve çekilişi kazanan kişinin Instagram adresini, Facebook ismini alıp bakacağız. Eğer sayfamızı takip etmiyorsa, Instagram hesabımızı takip etmiyorsa ödül başka birisine verilecek. Haksız şekilde kimsenin hakkına girmenin lüzumu yok. Bunu da değerlendireceğimizi buradan söylemiş olayım. Ee, video bu kadardı. Kazananları gösterdiğim videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.